Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Artık büyük maça sayılı saatler kaldı. Bu akşam Trabzonspor saat yirmide kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Önemli bir müsabaka. Hatta Trabzon'un da bugün çok ciddi anlamda kalabalık olduğunu öğrendik. Eski dönemde Trabzonspor'da görev almış yöneticiler, e, Trabzon'da yaşamayıp İstanbul ve civar illerden gelen ciddi anlamda da e, taraftar desteği var. Bugün dediğimiz gibi kapalı gişeyiz arkadaşlar. Full stat dolu olacak. Ama önemli olan o full stadın vereceği destek, coşku da çok önemli diye düşünüyorum. E, belki de bu sezonun en görkemli, en coşkulu, inşallah şöyle gollerinde seri bir şekilde geldiği, bizlere de keyif veren bir futbolun sonunda galip geleceğimiz bir maçı inşallah hep birlikte izleriz. Arkadaşlar ilk defa Trabzonspor'un bir maçı var ve ben çok uzaklardayım. Almanya'dayız. Ama tabii ki bu biliyorsunuz e, federasyonun almış aldığı, aldığı bir karar neticesi böyle oldu. Normalde Heilbronn e, Trabzonspor Taraftarlar Derneği'nin yaklaşık iki üç ay öncesinde bir organizasyonu vardı. Fenerbahçe maçı için tarih biliyorsunuz on beş Şubat Pazar'dı. Çünkü Abdullah Ercan'ı biliyorsunuz A Spor'da yayıncı. Fenerbahçe Trabzonspor iki takım formasını giymiş önemli bir isim. Ee, ve biz tabii ona göre planlamamızı yaptık. Normalde yarın sabah e, İsta-, e, Türkiye'ye dönecektik. Haliyle de maça yetişecektik. Herhangi bir problem olmayacaktı ama federasyon maçı bir gün önceye alınca arkadaşlar tabii tutulan yer, satılan biletler var, taraftarlar oraya gelecek. Bu kez böyle nasipmiş. İlk defa bu kadar uzak e, olacağız Trabzonspor'dan ama burada maçı izleyeceğiz. E, gurbetteki taraftarlarımızla birlikte izleyeceğiz. Abdullah Ercan, ben, Yattara. Bir aksilik olmazsa arkadaşlar maçın bitiş düdüğüyle beraber İbrahim Yattara, ben ve Abdullah Ercan şöyle bir yarım saatlik bir canlı yayınla arkadaşlar Almanya'dan sizlerin evine konuk olacağımızı söyleyelim. Bu akşam hepinizi canlı yayına beklediğimizin duyurusunu da arkadaşlar yapalım. Gelelim Trabzonspor'la ilgili detaylara. Şimdi Fenerbahçe tabii ki güçlü bir rakip ama bizim için hani galibiyet anlamında olmazsa olmaz bir maçımız. Neden? Bu maçı kaybedersek yine puan farkı açılacak. Bizim hem Fenerbahçe'yi aşağı çekebilmek adına ikincilik anlamında hem de Galatasaray'la olan puan farkını açmamak adına Samsunspor maçından sonra da arkadaşlar iyi bir ivme yakalamışken, iyi bir moral yakalamışken bunu tabii ki Trabzonspor sürdürmek isteyecek. Bakın bir kez daha söylüyorum. Fenerbahçe'nin kadro kalitesi Euro bazında, bakın Euro bazında oyun olarak söylemiyorum. Euro bazında vurduğunuz zaman Trabzonspor'dan hem kadro derinliği daha fazla olan hem de e, e, bu transfer noktasında çok daha fazla para harcayan bir kulüp. Ama fazla para harcaması demek Fenerbahçe'nin çok iyi bir transfer yaptığı ya da çok iyi bir kurguyla çok iyi bir takım kurduğu anlamına asla gelmemeli. E, biz biraz daha oturmuş bir kadromuz var. Hani on bire baktığımız zaman sadece bizim yeni sezon özelinde arkadaşlar e, biliyorsunuz e, Çubuki var.
Lövik var. Bir de Umut Nayir var. Umut Nayir muhtemelen bugün yedek kulübesinde olacak. Yani yeni gelen isimlerden iki tanesi bugün sahada olacak diye düşünüyorum. Peki Fenerbahçe maçında kimler belirleyici kilit rolü olur derseniz arkadaşlar, tabii ki birçok oyuncuya görev düşecektir ama hücumla orta saha bence çok önemli. Mesela ilk etapta aslında kaleci Onana'nın performansı dedik. Çünkü çok inişli çıkışlı bir grafik yakaladı Onana. İlk geldi çok iyiydi ama son sekiz dokuz hafta, yani şöyle söyleyeyim, işte Samsun maçını çıkardığımızda kalede gol yemediği maç sayısı çok az arkadaşlar. O nedenle bir böyle bir düşüş yakaladı ama şunu da belirtelim. Bu tür maçlarda arkadaşlar motive oyuncu açısından kolaydır. Niye? Se- maç seçerler. Büyük maçlara çok daha farklı motive olurlar. E, Onana'nın bugünkü performansı önemli. Ama asıl burada orta saha, neden derseniz rakibe üstünlük sağlama anlamında arkadaşlar orta sahanın çok dirençli olması lazım. Rakibi ikinci bölgede e, karşılayabilmek, onları üçüncü bölgeye çok fazla taşımasına engel olabilecek anlamda ısıran agresif bir orta saha yapısına bir şekilde arkadaşlar bürünmemiz lazım. Tabii ki en önemli e, unsurlar hücum hattındaki oyuncularımız Onuachu formda ve Muçi olacak. Tabii ki Felipe Augusto'dan da bugün en azından goller ya da e, skor anlamında asistler beklediğimizin de altını çizelim. Muçi son haftalarda Trabzonspor'a gerçekten skor anlamında hayat veren, daha önceki haftalarda Samsun maçını çıkardığımızda şöyle söyleniyordu. Muçi gol atıyor ama oyunun içinde genel anlamda Muçi çok fazla yok deniliyordu. Ama Samsun maçında bu eleştirileri de ortadan kaldırdı. Ama tabii ki bir maça bakıp ya her şey düzeldi, işte Muçi bu deme şansımız da yok. Ama bu yakalanan iyi ivmeyi sürdürebilmek çok önemli diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada kaleci Onana'ya, orta sahadaki ikinci bölgedeki oyunculara ve tabii ki hücum hattındaki oyunculara çok ciddi anlamda arkadaşlar iş düşecek. Yani Onuachu gelip yine orta sahada pas bağlantısını o mu kuracak? Hani Fenerbahçe tarafından marke edilirse o orta sahada ona o rahatlık verilmez diye tahmin ediyorum ben. Nasıl bir oyun kurgusuyla, nasıl bir oyun şablonuyla çıkacak Trabzonspor? Ben de en azından bunu merak ediyorum. Ee, ama e, bir şekilde Trabzonspor kanatlardan, kanatlardan gidemiyorsa merkezden gidip bir şekilde Onuachu'yu topla buluşturmamız gerekiyor. Çünkü Onuachu'nun topla buluşması Trabzonspor adına ciddi bir avantaj arkadaşlar. üç buluşur, iki atar. dört buluşur, bir atar. Mutlaka yani pozisyon anlamında keşke kanatlardan iyi ortalar gelse belki çok daha iyi işler yapabilecek bir oyuncu görüntüsünde Onuachu. Şimdi tabii onlarda da arkadaşlar Asensio çok e, şunu söyleyeyim, son haftalarda iyi bir performans sergiliyor. Talisca keza öyle. Kerem Aktürkoğlu, e, Trabzonspor Fener'in Fenerbahçe'nin de hücum hattına biraz önlem alması gerekiyor. Yani biz biraz önce saydık, savunmadan çok bahsetmedik ama bu hücum oyuncuları durduracak Savunma oyuncularının da Trabzonspor'da çok iyi bir grafik çizmeleri gerektiğini söyleyeyim. Zaten futbol bir takım oyunudur ama arkadaşlar bazen oyun sıkıştığı anlarda ya da bazen skor üretmekte zorlandığınızda işte devreye giren o bireysel anlamda yetenekli oyuncu gayretleri de bazen bu tür maçlara damga vurur diye tahmin ediyorum ben. Ee, tabii ki ön alan baskısıyla mı başlayacağız ama ön alanda çok baskı kurarsak e, yoksa biraz geri yaslanıp geçiş oyunuyla mı beraber e, Fenerbahçe karşısında oynayacağız? Onun kararını e, Fatih Hoca verecek ama bizim tanıdığımız Fatih Hoca ön alan baskısını yapmayı seven bir e, teknik adam. Geriden de bazen oyun, oyun mutlaka Trabzonspor kuracaktır. E, ama ben şunu söyleyeyim. Çok böyle kısır bir müsabaka beklemiyorum. Ben şey, e, şöyle diyeyim. Zengin pozisyonlu, seyir zevki yüksek. E, yani goller olur diye tahmin ediyorum ben. sıfır sıfır bitecek bir maç gibi bana gelmiyor arkadaşlar. O sıfır sıfır Galatasaray'a çok ciddi yarayacak. İki takım açısından da kazanmak istektir ama inşallah Trabzonspor sahada daha iyi olan, daha çok skor üreten bir Trabzonspor'un olmasını en azından çok istediğimizi söyleyelim. Şimdi arkadaşlar gelelim hakem konusuna. Bakın aslında biraz önce şu yaklaşık yedi dakikadır maçın analizini yapıyoruz. Şu yedi dakikalık dönem içerisinde aslında en önemli konu bence hakem konusu. Niye? Çünkü en tedirgin olduğumuz nokta bu arkadaşlar. Bir kere Halil Umut Meler nasıl bir müsabaka yönetecek? İki, V A R yönetiminin maça katkısı nasıl olacak? Olumlu yönde mi, olumsuz yönde mi? Son haftalarda şöyle dört büyükler içerisinde aslında en, en çok canı yanan takımın Trabzonspor Kulübü olduğunu Beşiktaş'ın başkanı da dillendirdi. Fenerbahçe Galatasaray'ın geçen hafta Beşiktaş'ın dahil olmak üzere üçünün ciddi anlamda kollandığını, yarıştan uzaklaşmamak adına arkadaşlar yarışın içinde tutmak, bu işin içerisinde yayıncı kuruluşun fazla izlenmesi, işte diğer taraftan reklam gelirleri, sponsorluk, aklınıza ne gelirse birçok unsuru barındıran bir noktada arkadaşlar kopma istemiyorlar. Yani şöyle kopma, hani zevk, mücadele azmi devam etsin. Ama bu arada işte o üç, üçlünün arasına dördüncü bir takım olarak girmek de çok kolay değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Ama biz şu anda Beşiktaş'ı aşağıda, Göztepe aşağıda. Biz şu an üçüncüyüz ama ikinciliği kovalıyoruz. İkincilik hayal mi? Bakın asla değil arkadaşlar. Ben iddia ediyorum. Bugün bu evet Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ekonomik anlamda transfer döneminde harcadıkları paralar uçuk rakamlar. Onu söyleyeyim sizlere. Ama o uçuk rakamların karşılığında oynanan futbolla örtüşen dengeli paralel bir durumu derseniz asla değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Galatasaray bakın Kocaelispor'a mağlup oldu.
Yani Fenerbahçe'nin puan kaybettiği maçlar var. Namağlup takım ama puan kaybettiği, berabere kaldığı maçlar var. O nedenle şu pencereden bakmak lazım. Sahada isim oynamıyor. Bakın ya ben ismim var, örnek veriyorum. Ben Kante'yim, Kante. Fenerbahçe adına geldim. Değil, mücadele edeceksin. İsim olabilirsin ama mücadele etmeden maç kazanılmıyor arkadaşlar. Bu çok. Hakem konusunda inanılmaz tedirginlik var. Bakın çünkü niye? Yaşanmışlıklar var arkadaşlar. Ve şu bir gerçek. Bu maçın hakemi gerçekten ee, en zor müsabakalarından birini yönetecek. Belki birçok kez derbi maçı yönetmiştir ama Halil Umut Meler açısından da şunu söyleyeyim. Fenerbahçe ve Trabzonspor maçlarının devamlı arkadaşlar tansiyonu yüksek olan müsabakalar oluyor. Fenerbahçe Galatasaray maçlarında da tansiyon yüksektir ama biz genelde şampiyon olduğumuz dönem ya da Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu dönemlerde hep Fenerbahçe ile çekişmişiz. Haliyle de iki takımın maçlarında atmosfer çok yüksek, tempo çok yüksek, gerilimin de had safhada olduğu müsabakalarla karşı karşıya kalıyoruz. İşte bu e, seyirci desteği inşallah hakeme hata yaptırmaz. Neden söylüyorum bunu arkadaşlar? Çünkü hakem hata yaptığı anda e, uğultular başlayacak. Tepkiler başlayacak. E, tabii ki inşallah en büyük ümidim şudur ki sadece oynanan, sahada verilen doksan dakika mücadelenin konuşulmasını çok istiyoruz. Ama hiçbir Fenerbahçe maçında maalesef saha içinde e, kalamadık arkadaşlar. Saha dışı unsurları çok daha fazla bu konuların önüne geçtiğini çok net bir şekilde görüyoruz. E, bizim için önemli bir müsabaka. E, kazanmak istiyoruz. Gerçekten üç puana ihtiyacımız var. Bu maçı alıp zirveden uzaklaşmadan Antep maçını da moralli çıkabilmek adına Trabzonspor tabii ki galip gel- gelmek isteyecektir. E, Fatih Hoca'ya bakıldığı zaman sezon başında işte şu yirminci hafta geride kalsaydı, Trabzonspor şu kadar puan toplasaydı deselerdi birçoğumuz hadi oradan derdik. Çünkü gerçekten zor bir süreç. Yeni bir takım, genç oyuncular var. E, adapte sorunuydu, uyum sorunuydu. Belli bir zaman beklenebilir bir durumda olmamız gerekirdi ama oynanan futbol, Samsun maçını çıkartıyorum. O maç çok iyiydi. Diğer maçlarda belli bölümlerde üstün oynasak da oyunun genelinde çok iyi bir grafik çizmedik ama oynadığımız futbolun karşılığında bence daha fazla puan aldık. Onu söyleyeyim sizlere. Belki biraz şans yanımızda gitti. Bunu Fatih Hoca da bazen basın toplantılarında vurgulamıştı. Ama bir şekilde Trabzonspor e, aldığı puan anlamında bakıldığı zaman iyi bir puan topladı. Sezon başı kimse bunu hayal etmiyordu arkadaşlar. Onu da söyleyelim sizlere. Toparlayacak olursak zorlu derbi artık saatler kaldı. E, nefesler tutuldu. İnşallah dediğim gibi Trabzonspor'un galip geldiği bir maçın hemen ardından ilk defa gurbetteyiz, dışarıdayız, Almanya'dayız. Yine Trabzonsporlu taraftarlarla bir arada olacağız arkadaşlar. Ama federasyon keşke maçı bir gün e, önceye almasaydı. Bu değişikliği yapmasaydı biz de maçta olacaktık ama E, bu maç böyle olsun diyelim arkadaşlar. Gurbetteki taraftarlarımız da Abdullah Ercan Ben ve Yattara maçın bitiş düdüğünün ardından bir aksilik olmaz ise arkadaşlar e, yayında, canlı yayında sizleri beklediğimizi söyleyelim. İnşallah galip geldiğimiz bir maçı yorumlama şansımız olur. Bir sonraki canlı yayında sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da beğenerek izlemeyi arkadaşlar unutmayalım. Şimdilik hoşça kalın.